Transferde imzaları peş peşe açıklaması beklenen Beşiktaş orta saha için Frankfurt'un Danimarkalı genç yıldızı Oscar Hojlund'u listeye aldı. 21 yaşındaki oyuncu için önümüzdeki günlerde Alman ekibine satın alma opsiyonu ile kiralama teklifi yapılacak. Beşiktaş'ta ara transfer dönemine yönelik çalışmalar sürerken, orta saha için dikkat çeken bir isim gündeme geldi. Siyah beyazlıların, Bundesliga temsilcisi Eintracht Frankfurt'ta forma giyen 21 yaşındaki Oscar Hojlund ile ilgilendiği öne sürüldü. Foot Mercato kaynaklı haberde, Beşiktaş yönetiminin genç futbolcu için Alman kulübüyle temaslara başladığı ve transfer formülü olarak kiralama seçeneğinin masada olduğu belirtildi. Orta sahada dinamizm ve derinlik arayan teknik heyetin, Hojlund'un çok istediği belirtildi. Bu sezon Frankfurt formasıyla 15 resmi karşılaşmada süre alan Danimarkalı oyuncu, bir asistlik katkı sağladı. Güncel piyasa değeri 7,5 milyon euro olarak gösterilen Hojlund'un kulübüyle 2029 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Kara Kartal'ın maliyet araştırması sonrasında önümüzdeki günlerde resmi adımları atması bekleniyor.